Şimdi bir tane kadın çıktı. İnsanlara dedi ki fakir gibi kokuyorsunuz dedi. Saçma sapan açıklamalarda bulundu. Onu bir ekrana getirelim.
Bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Bu ara böyle gıcık oluyorum. Muadil parfüm konusu. Yani kullanmayı çok sevdiğim birkaç parfüm var. Bunların yeni bir tanesini ekledim. Amouage Gardens. Aşırı güzel bir koku. Bayılıyorum. Ama neden bu parfümlerin muadillerini çıkarıyorsunuz? Yani zaten biz, siz fakirlerle aynı kokmak istemediğimiz için bunlara bu kadar para veriyoruz. Yani bir parfüme para veriyoruz mesela işte 25 bin, 30 bin, 20 bin. Baccarat, işte Valaya. Neden gidip bunların muadilini alıyorsunuz? Zara'dan, oradan, buradan. Zaten mesela bizim bu parfümleri kullanmamızın sebebi fakirlerle aynı kokmamak, daha farklı kokmak ya da business uçmamızın sebebi. Yani daha uyguna parfümler var bu arada. 5 bin liraya, 6 bin liraya gidip onlardan alsanıza. En azından kendi güruhunuz aynı kokarsınız. Yani şu parfüm gerçekten o kadar güzel kokuyor ki ben neden daha alt sınıftan biriyle aynı kokmak zorundayım sırf muadili çıktığı için. Bilmiyorum. Nefret ediyorum gerçekten.
Evet, daha sonrasında bir açıklama yapmış. Tabii linçlendi bu videodan sonra. Linçlenince ben ironi yaptım dedi. Yani hayır, bakın tıklanma ve beğeni uğruna elinizden geleni zaten yapıyorsunuz. Yani yalan söylemeyin boşuna ironi mironi diye. Elinizden geleni yapıyorsunuz. Yeter ki tıklanayım. Sen böyle yaparsan tıklanacağını, linçleneceğini ve gündeme geleceğini biliyorsun zaten. Bunu bilerek, bunu hesaplayarak yaptın. Nereden? Nereden biliyoruz bunu? Buradan biliyoruz. Daha öncesinde de bir yarışma programına katılmış Yasemin Nur Arı. Aslen Sivaslı olan 26 yaşındaki, yani Kim Milyoner Olmak İster'e de katılmış. 30.000 TL kazanmayı hedeflemiş. Yarışmacımız hedefine ulaşması durumunda bu parayla seyahat etmek istediğini söylüyor diyerek Kim Milyoner Olmak İster bunu 2018 yılında paylaşmış. Yani siz ironi yapıyorsanız, ironi bu değil. Yani bu ironi değil. Şimdi benim yaptığım ironi mesela, ben birçok konuda konuşuyorum, ironi yapıyorum ve bu zaten gösteriyor olduğunu. Fakat senin bu yaptığın ironi değil. Aşağılama, gündeme gelme, tartışılmak, insanların konuşması, konuşulan bir adam olma haline gelmek istemesi. Yani ve <laughs> 5 lira almıştı demiş bir de Barış. Ve evet, yani 26 yaşına girmiş bu yarışmaya, satış koordinatörü olarak çalışıyor. Influencer olacağım demiş ben. Ben influencer olursam ne yaparım, nasıl para kazanırım falan diye düşünmüş. Sonra da influencer olmanın yolunu buradan bulmuş.
Yani insanlara hakaret edeyim demiş. Hakaret edersem de çıkar. Yani artık düşün insanların yakasından ya. Önemli olan fakirlik, zenginlik, para, pul falan filan değil. Tabii ki para önemli yani yaşam gayesi maalesef ama şunu unutuyoruz biz ya. Ya onu geç de insanlığın nerede senin? Yani asgari ahlakı neden unutuyorsunuz? Asgari ahlakı niye ortadan kaldırıyorsunuz? Sizden kimse yüce bir ahlak beklemiyor. Sizden kimse yüce bir özgüven, şey falan ya da temiz bir insan, düzgün bir insan, saygı beklemiyor. Ama asgari ahlak ya toplum içinde nasıl yaşanır? Asgari bir ahlak ölçüsü vardır. İletişim becerisi vardır. Bunu kullanmayı deneyin yeter. Biz sizden gerçekten çok fazla bir şey beklemiyoruz. Yani harbiden hiç beklemiyoruz. Yani böyle aman Allah'ım işte çok iyi olun, şöyle konuşun, böyle konuşun, bize böyle davranın, topluma faydalı olun. Bunu da beklemiyoruz. Asgari ahlak. Asgari ahlak çok zor değil. Sadece bunu başarsan kızım, bu dünyada önemli bir yere gelirsin. Bak asgari ahlakı başarırsan çok önemli bir noktaya evrilebilirsin insan olarak. Normal yaşa ya. Git pahalı parfümlerini al. Fakirlerle aynı şekilde kokma. Fakirlerle aynı yerde oturma. Gez. Bunun yolu da kolay. Rezidanslarda müşteri bulabiliyorsun. Yani bulup da zengin olanlar var. Daha doğrusu bulabiliyorsun demeyelim. Orası yanlış anlaşılır. Bu hanımefendi için söylemiyoruz. Bu kadın için ya da bu kız için her neyse. Bu kadın için bunu söylemiyorum ama biliyorsunuz gözleri rezidansta. Şimdi senin gibi olmak isteyenler çıkacak. Sürecek. Makyajını yapacak. Sonra diyecek ki ya diyecek ben de oramı buramı sallayayım. Ona buna hakaret edeyim. Eğer sosyal medya takipçi arttıramazsam, reklam alamazsam, influencer işbirliği yapamazsam, marketing yapamazsam, para kazanamazsam o zaman ne yapayım diyor. O zaman rezidanslara gideyim diyor diyecek. Tamam mı yani? Rezidanslara şeye gidecek. Rezidanslara halay rezidanslara diyecek ki ya ben bu rezidansta oturmam için ne yapmam gerekiyor? Bazı arkadaşlarımla onlara malzeme olmam gerekiyor diyecek. İşte sonra diyecek Mehmet Ali Erbil gibi birini bulayım diyecek. Sonra diyecek efendim gideyim şey gibi neydi o? İbrahim Tatlıses gibi birini bulayım diyecek. Sonra onların yanına yeltenecek. Onların işte metresi olacak, tamam mı? Hani onlarla birlikte yaşayacak. Biraz servet kazanayım falan filan diyecek. Yani seni örnek alacaklar. Sonra ünlü olamayacak insanlar gidecek bunu yapacak. Yani bunu yaptırma insanlara. Kötü örnek olma kızım yani. Tam örnek olmak gibi bir derdin de yok senin belli ama seni örnek alacaklar olacak işte yani. Kötü olan da bu.
O rezidanslardaki beyefendiler, yani müşteriler falan da şey bekliyor. Güzel kokan kadın bekliyor. Ama sadece güzel kokan, beynine gerek ihtiyaç duymuyorlar. Yani vücut ve koku yeterli. Evet, yani bu kadar yeter. Kadın da yani başarmış. Buradan aslında bir şey yapmış ama seni örnek alacak olanlar için söylüyorum. Yoksa senin için söylemiyorum. Sen zaten ruhu, şey artık beynine El Fatiha falan. Şimdi değerli dostlar, tabii bunu konuşurken bu gündem oldu. İnsanlar çok fazla konuştu, etti. Biz de birazcık tartışalım dedik ama lütfen bunlara örnek olmayın. Çocuklarınızın böyle olmasını istemiyorsanız çocuklarınızla beraber her akşam okuldan geldikten sonra bir saat oturun, kitap okuma alışkanlığı, kitap okuma etkinliği yapın. Onun sonrasında tatlı yiyin, ne bileyim meyve yiyin, bir şeyler yapın. Çocuklarınızla gezin, tozun, eğlenin, güzel yerlere götürün. Çocuklarınızla güzel etkinlikler kurun ki böylelerini izleyip bunlara örnek almasınlar. Yoksa gerçekten ülkemizin geleceği tehlike altında diyelim.